Elektrikli motosiklet almayı düşünüyorsanız ve bütçeniz 50 ila 60 bin TL arasındaysa doğru yerdesiniz. Bu videoda Türkiye'de bu fiyat aralığında en çok tercih edilen elektrikli motosiklet modellerine birlikte göz atacağız. Konfor, menzil ve motor gücü gibi temel özelliklerde kullanıcıları memnun eden, fiyat performans açısından öne çıkan modellere odaklanıyoruz. Bu kanalda elektrikli otomobillerden motosikletlere, bisikletlerden scooterlara kadar en güncel ve en tarafsız içerikleri bulabilirsiniz. Eğer siz de bu dünyaya ilgi duyuyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsanız şimdi gelin modelleri birlikte inceleyelim. İlk olarak Mondial E-Mon Moneta ile başlayalım. Moneta, şehir içinde günlük kullanım için oldukça uygun bir model. 2400 Watt DC motoruyla 45 km hıza rahatça ulaşıyor. Maksimum 70 km menzil sunuyor. Gri ve siyah renk seçenekleri mevcut. Hem ön hem arka disk frenle geliyor ve alarm sistemi gibi güvenlik detayları da düşünülmüş. Sele kısmı geniş ve kaydırmaz malzemeden yapılmış. Kurşun asit bataryası biraz eski bir teknoloji ama şehir içi kullanımda yeterli. USB şarj girişi de güzel bir artı. Bu fiyata alınabilecek dolu modellerden biri diyebiliriz. İkinci elektrikli motosiklet modelimiz Motolux Alf Pro. Modern tasarımı ve pratikliğiyle öne çıkan Alf Pro, otomatik vitesi sayesinde rahat bir sürüş deneyimi sunuyor. 1500 Watt motor gücüyle şehir içi için oldukça yeterli. Bataryasıyla 35 ila 55 km menzil sunuyor. Şarj süresi ise 8 ila 10 saat arasında. LED far, USB şarj, dijital gösterge, NFC kart, port bagaj gibi özellikleriyle de kullanıcı dostu. Ön disk ve arka kampana fren sistemiyle geliyor. Hafif yapısı sayesinde trafikte manevra kabiliyeti oldukça yüksek. Bir başka güçlü model ise Yuki Spark Pro. 2100 Watt motoru ile dikkat çeken Spark Pro 50 ila 60 km arasında bir menzil sunuyor. 84 ve 20 A'lik grafen aküsü var. Yani batarya teknolojisi daha güncel. Şarj süresi klasik olarak 6 ila 8 saat arası. Ön ve arka disk fren sistemi bulunuyor. Mavi, kırmızı ve gri olmak üzere 3 farklı renk seçeneğiyle geliyor. Tasarımı modern, motor gücü yeterli, menzil ise ortalama değerlerde. Güçlü motoru ve yenilikçi özellikleriyle dikkat çeken Leopard modeli 2000 Watt motor gücüne sahip. Maksimum 70 km hıza kadar çıkabiliyor. Bataryasıyla 80 kilometreye kadar menzil sunuyor. Sadece 4-6 saatte tam şarj olabiliyor. LCD ekranı, USB ve Type-C çıkışları, 3 kademeli hız modu ve anahtarsız çalıştırma özelliği sayesinde hem teknolojik hem de pratik bir kullanım sağlıyor. Ön disk ve arka kampana fren sistemiyle donatılmış. Ayrıca Aurora, Türkiye genelinde yedek parça temini ve servis ağı konusunda kendini kanıtlamış bir marka olarak öne çıkıyor. Seçim yaparken bu kriterin de oldukça önemli olduğunu unutmamak gerekiyor.
Son olarak Volta VS2'den bahsedelim. 1500 Watt motor gücüne sahip olan bu model jel bataryasıyla geliyor ve tek şarjla 53 kilometreye kadar menzil sunuyor. Özellikle rejeneratif fren sistemiyle dikkat çekiyor. Bu sistem fren yaptığınızda bataryayı tekrar şarj etmeye yardımcı oluyor. Ön disk ve arka kampana fren kombinasyonu güvenliği artırıyor. LED farlar ve yüksek kontrastlı ekran gibi donanımlar da sürüşü kolaylaştırıyor. Kompakt tasarımı ve sessiz sürüş modu sayesinde şehir trafiğinde oldukça konforlu bir seçenek. Kısaca özetlemek gerekirse bu modellerin her biri kendi içinde farklı avantajlara sahip. Kimisi daha güçlü motor sunuyor, kimisi daha uzun menzil, kimisi de konforlu sürüş ve teknolojiye odaklanıyor. Seçim yaparken ihtiyacınızı ve kullanım alanınızı iyi belirlemeniz önemli. Eğer sizin için hız mı önemli yoksa şarj süresi mi ya da sadece günlük kısa mesafeler için bir model mi arıyorsunuz? Bu saydığımız modeller bu bütçeyle alınabilecek en güçlü adaylar arasında. Eğer siz de bu modellerden birine sahipseniz yorumlara kendi deneyiminizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. E-Motor kanalından selamlar.